İnşallah semt sahalarını da 2010 ihale bedeli yaklaşık 1,5 trilyon liraya mal olan bir 5 yıllık hizmet etme görevinin bizlere veren bu insanlara verdiğimiz sözlerin arkasında durabilmenin, bugün onlardan birini daha gerçekleştiriyor olmanın haklı bir gururu içerisindeyiz.
Seçim döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın bizzat yapımıyla alakalı olarak talimatlandırdığı ve söz verdiği bir inşaat. Büyüklü Anadolu Lisesi'nin yeni binasının yapılması konusunda kendisinin iradesi olmuştur. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın sözünü yerine getiriyor olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Yeni binanın arsasının teminini Samsun'umuza, Tekkeköy'ümüze, Büyüklü Mahallemize kazandıran çok değerli Yeşilyurt ailesinin katkılarıyla bu arsanın alımı ve ondan sonra üstündeki binanın yapımı gerçekleşecek. Ondan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla öğretim yılına yetişecek diyelim mi? 9 ay diyelim mi? Eylül. Ama bizi mahcup etmek yok. Tamam mı? Peki. O zaman hepinizin huzurunda Eylül ayı sonu diyelim. Tam 9 ay olsun inşallah. Eylül ayının sonunda Allah nasip ederse hep beraber gelip burada açılışını yapalım inşallah. Okulu tamamlamak Rabbim bize nasip eylesin. Bu temenniyle inşallah butona basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.